Hepinize yine merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tavşanımıza lahana vereceğiz. Erzincan horozumuz. Güvercinci arkadaşlar. Buna bir güzel bir tane dişi bulur musunuz? Kanatı kesik daha yeni aldım. yirmi T L orijinal ama. Dosttan biraz pahalı vermedi. Sağ olsun. Ona da bu videomu izliyorsa selamlar. Tavşanımız buraya gelmiş. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım şimdi. Tavşanımızı çıkartınca başlayalım tekrardan. Tavşan yavrumuzu yakaladık arkadaşlar. Şimdi lahanalarını vereceğim. Bu kadar yeterli bence. Ne güzel uyuyor arkadaşlar bakın. Arkadaşlar tavukçu abilerimden desteklerinizi beklerim. Daha yeni açıyorum. Videomda görmüşsünüzdür. Çok çeşidim yok. Bana destek olanlara teşekkür teşekkürlerimi dilerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir tane like atın. Görüşürüz arkadaşlar.